İbn Sina'ya hastalıkların nedeni sorulduğunda bir yediğini sindirmeden yeniden yemektir demiştir. Bilgisizliğin en kötüsü kendini bilmemedir. Kendinin ne olduğunu bilen insan bazı kendini bilmezlerin onun hakkında söylediklerinden etkilenmez. Düşünmeden öğrenmek faydasız. Öğrenmeden düşünmek tehlikelidir. Aletlerin en faydalısı kalemdir. Bir şişe mürekkep bir külçe altından hayırlıdır. Hiç kimse görmek istemeyen kadar kör değildir. Hayatın genişliği uzunluğundan daha önemlidir. Doktora ihtiyaç olmaması için ne yapmak gerekir? Az yemek, az uyumak, az konuşmak, herkesle düşüp kalkmamak. Benim gönlümün kırılmaz sabrı, senin gönlünün yumuşamaz katılığı var. Şu halde sevgilim, aşk için ikimiz de sert taşız. Şifasız hastalık yoktur, İrade eksikliğinden başka. Değersiz bitki yoktur, tanınmamasından başka. Çok gerekli olmadıkça ilaç kullanma.
İnsan erdemli ya da rezil yaratılmamıştır. Ama yapısı gereği ikisine de eğilimlidir. Hangisi kolayına gelirse ona yönelir. Ben öküzden korkarım. Çünkü onun silahı var, aklı yok. İyiliğin şartı beştir. Tez olmalı, gizli olmalı, gözde büyütülmemeli. Sürekli olmalı ve yerini bulmalı. Bilim ve sanat uyuşmadığı ülkeyi terk eder. Dünya bir oyun ve eğlence yeri değildir. İbni Sina diyor ki, yediğin vakit az ye ve yedikten dört beş saat kadar daha yeme. Şifa hazımdadır. Yani kolayca hazmedeceğin miktarı ye. Nefse ve mideye en ağır ve yorucu hal yemek üstüne yemek yemektir. İnsan alışkanlıklarının çocuğudur. Şüphe hastalıkların yarısıdır. İyimser olmak, olumlu düşünmek ilaçların yarısıdır. Sabır ise şifanın ilk adımıdır. Faziletler alışkanlık haline gelince saadet doğar. Ruhsal bir hayal gücü vardır. Bu güç hastalıkları oluşturacağı gibi var olan rahatsızlıkları da ortadan kaldırabilir. Beden ruhsal hayal gücünün emirlerine itaat etmek zorundadır. Bildim ve anladım ki hiçbir şey bilinmemiş ve hiçbir şey anlaşılmamıştır.
Dünya aklı olup dini olmayan adamlarla, dini olup aklı olmayan insanlar olarak ayrılmıştır. Ben erdemden başka zenginlik tanımıyorum. Nefret duygusunun mizacı soğuktur. Vücudu soğuktur. O da hastalık yapar. Ümit ise sıcaktır. Vücudu ısıtır, rahatlatır. İki şeyi asla unutma. Allah'ı ve ölümü. İki şeyi de unut. Yaptığın iyiliği, gördüğün kötülüğü. Büyük değilim ben ama beni içine sığdıracak bir ülke bulamadım. Pahalı da değilim aslında ama kendime alıcı bulamadım. Zaman acıları unutturur, intikam duygusunu söndürür, öfkeleri yatıştırır, kinleri boğar ve geçmiş meydana gelmemiş gibi olur.